Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKX'de yeni hesabımı size göstereceğim. Şimdi seviye 6'dayım nedense. Size bunu söylüyorum. Telefonum kilitlendi. Fotoğraflarım, oyunlarım, videolarımın hepsi gitti yani. Yani her şey diyebilirim buna. Her şeyim gitti ve ben bunu açmayı başardım yani. Telefonu açmayı başardım. Baktım ki bütün oyunlarım, her şeyim gitmiş ve bunu indirirken de baktım ki benim hesabım değil, çok üzüldüm. Neyse, kendime yeni bir hesap açtım ve bunu da bayağı geliştirdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arabam şu ikisi var ama bu zaten size geliyor. Bunu altınla aldım arkadaşlar. Ama ben en çok bunu sevdim yani. Evet, ödülümü de alayım. Seviye 6'ya geçtim daha yeni arkadaşlar. Ama yani bugün seviye 10'a kadar geçebilirim. Arkadaşlar horlayışına bakın. Evet arkadaşlar, size hayvanlarımı göstereyim. Hayvanlarım bir köpek, bir kaplan, bir tane sultan papağan, bir timsah, bir kar baykuşu, iki pembe uzaylı blob, iki sarı uzaylı blob, 3 tane mor uzaylı blob, bir tane krom uzaylı blob. Evet arkadaşlar, ben 20 tane aldım ve 12 tanesi kalmış. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir de arkadaş tamam arkadaşlar, kafam bir şey karıştı da. Evet arkadaşlar, böyle. Bunlardan 20 tane aldım. Aa, ben kuluçkaya niye yatırmadım? Daha yeni bir şey daha yaptım. Pembe uzaylı blob çıktı. Buradan da çıkıyorum. Bir tane kız geldi. Neyse gidelim. Geldim evime arkadaşlar. Şimdi iniyorum.
Arkadaşlar şimdi üstlerimi göstereceğim. Bir tane böyle bir üstüm var. Yüz elmaslı aldım bunu da. Sonra zırhım var. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar ben artık hiç hayvanlarımı büyütmek istemiyorum. Bir tek binek yapınca büyütmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu da normal şey koşuşuna bakıyoruz. Bu da güzel yani. Koştura koştura gidelim. Biraz spor yapalım. Geldik arkadaşlar. Şimdi size evimi göstereceğim. Bu benim evim değil daha doğrusu. Bunlar. Bunu da daha şimdi yaptım. Bir de çok saçma bir şey yaptım. Kuluçkaya getirdim ama burada gözükmüyor, belli değil. Evet arkadaşlar, bu evi hayvanlar için yaptım. Hayvanların için yani yaptım. Şimdi göstereyim. Böyle bir sürü su kabı falan var. Bir mama kabı. Sonra burada hayvanlarımın banyosu. Buradan gidelim. Burası da böyle pembe renk. Yani kızlar için. Bu da erkekler için yatak. Yani ayrı ayrı oda yaptım. Neyse şimdi çıkıyorum. Biraz gezelim. Arkadaşlar ben daha az önce seviye 4'teydim. Şimdi seviye 6'da oldum. Tüm görevler aynı anda mı tamamladım? Tabii ki de hayır. Hayır ama nasıl oldu ki? Neyse. Şimdi böyle yapalım. Ama saçımın rengini değiştireceğim yani arkadaşlar. Evet şimdi araba zaten. Aha. Gene bombası gelmiş ama. Tamam, bekle biraz. İnelim. Arkadaşlar şimdi saçımı yapacağım. Boyatalım. Sizden böyle mi yapsam yoksa böyle mi?
Ama bu çok böyle sade duruyor. Bu da böyle sade ve şık. Ama rengarenk yapmak istiyorum. Bir de 5 elmasmış ya. Şuna bakın. Ay bunu yapabilirim ama ne? Niye ben 5000'i buna vereyim ki? Ama bunu alıyorum. Almadığım ödüller var. Saçını boya hemen alayım. Paramız. Ah, ne olmuş? Bunda bir şey mi var? Yokmuş ki. Neyse arkadaşlar şimdi gezelim biraz. Gezmeyelim de. Oyun oynayalım biraz. Arabamı şuraya park edeceğim. Ay hayır ya. İlk önce bunu duş alalım. Hiç eve gidesim yok. O yüzden buraya geleceğim. Eve gidince yani kötü oluyor. Evet arkadaşlar. Aa, ben yanlışlıkla bunu buraya koydum da. Heh, burası. Evet arkadaşlar. Şuna baksanıza ya. Bu çok tatlı. Neyse ben burada bir de dans yapayım. Bütün danslarım gitti arkadaşlar ya. Bir sürü dans almıştım. Evet. Kendime bir de dans alayım. Gene girdim ya. Şimdi bu var zaten. Bu da var. Bu da var. Arkadaşlar niye bunu aldım ki? Bu bizde vardı. Şuna baksın. Bunda boşu boşuna gittim. 30 elmas aldım. Şimdi 22 elmas olmuş. Bu ne ya? Bunda şarkı çalıyordu. Neyse ben bunu alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar niye bu kadar ucuzlar?
Ben bunu o kadar pahalıya aldım ki. Ama bunlar çok ucuz yani. Hem kazıklar. Baksanıza buna. Bunu da alalım. Çok güzelmiş. Neyse şimdi bunları. Ben bunu çok sevdim. Şarkının sesine bak. Neyse, bu çok güzelmiş. Bu da benim eski telefonumda vardı. İşte şarkısı bu. Şarkı çalmıyordu şurada. Ha, zaten orada şarkı niye çalsın ki? Evet arkadaşlar, şimdi sesim duyuluyor mu? Bilerekten sesini açtım. Ay, o kadar ses var ki. Bakalım bunda ne yapabilirim? Ne vereyim? Timsah veriyorum ki. Ama mor uzaylı blobu, küçük mor uzaylı blob verebilir miyim? Ne olur, ne olur, ne olur. Evet, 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 evet. Bak arkadaşlar ya. Ah, gene bu. Ay, keşke versem ama vermiyorlar ki. Ya arkadaşlar benim hiç hayvanım yok ki. Sen buradan çık. Arkadaşlar ne yapayım ki ya? Bir de arkadaşlar ben buradan bir şey yapamayacağım ki. O yüzden çıkıyorum mecbur yani. Tekrar gireyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani böyle şeyler yapmayın. Yapın bir şey demiyorum da. Kendim. Neyse. Arkadaşlar ya şimdi hayvan verirsem, şimdi bloklardan verirsem hepsinden iki tane var. Ne?
Gene hediye. Ne hediye? Aa, iki elmas. İki, iki elmas. İki, iki elmas. İki elmas. Arkadaşlar sonunda iki elmasım oldu. Ne? Hey, inanılmaz harika birleşti. Evet arkadaşlar. Takas. Aha. Kızıl panda ya. Aa, lütfen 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 lütfen. Fluff mu veriyor? Ne? İyi işte bu. Ne? Ama gerçek değil yani, değil mi? Gerçek değil. Krom uzaylı. Arkadaşlar ben bu blokları çok seviyorum ya. Dediği şeye bakar mısınız? <laughs> Diyor. Evet arkadaşlar ya çok tatlılar bunlar. Neyse. Arkadaşlar tam bir takım olmadım bu saçımla. Tam bir takım oldu yani. Özgü. Biliyoruz zaten senin özgü olmadığını. Ay. Arkadaşlar Raspberry falan var ya, onlar eski tarafında kaldı. Hem de pembesinin üstüne binebiliyorum. Bunlar daha güzel ya. Ve kim ne derse desin daha güzeller. Versem mi vermesem mi versem mi? Hadi ya. Sarı uzaylı blobumu verdim. Arkadaşlar ben ne istiyorsunuz ya? Bunu vermem. Timsah vereceğim. Okuma zamanı mı? Okuma zamanı. Zaten ders yapıyorum ki sabahtan beri. <laughs> Ne tamam diyor kız bu? Okuma zamanı. Yanlışlıkla bir şey.
Evet arkadaşlar ya. Belli oldu, sadece mesaj atacak. İnek mi yazsak? Neyse. Efsanevi deneme. Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne? Sorun ne? Ne haber? Ne zamanı? Yetenekli minnettar büyük anne. Ya bu ne ya? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar okuma zamanı, hep hediye almayı severim. Al sana hediye. Arkadaşlar hayvanım hiç yok. Yani şu hayvanlara bir bakar mısınız ya? Ama neyse ki bu daha güzel. Eskiden zaten 10 tane, 12 mi 10 tane mi bilmiyorum, işte o kadar bir efsanevim vardı. Ama şimdi 20 tane efsane oldu. Daha güzel. Yani. Daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bunun zaten arkadaşlar ya bu dans gitti mi acaba? Yok, bitti mi? Yani bitmediyse alırım derken gitmiş olması. Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar kavam kankalar niye artık gitmiyor? Niye? Kızım siz niye gitmiyorsunuz? Arkadaşlar çok pahalı olduğu için olabilir mi arkadaşlar? Ama ben bunu alırım ki. Bir dakika ya, bir şey yazıyordu da. Neyse. Evet arkadaşlar. Bunu almayı düşünüyorum. Yani babama söyleyeceğim. Tabii ne zaman İstemiyorum arkadaşlar bunu. Hem bunda bir şey yok ki. Kendin alırsın daha iyi. Evim var. Ne yapayım? Kendim de evini alırım. Bunlar kolay. Niye 20 TL satıyorsunuz? Bu birilerine 5 TL olsa bile ne değer olmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.